Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Vodafone'dan size nasıl ben on gigabayt kazandığımı, aslında ikişer beşer gigabayt kazandım. İkisi de aynı anda geldi. Bu nasıl yaptığımı size göstereceğim arkadaşlar. Bir tane kampanya var. Bunu çoğunuz sadece tek kullanımlık olarak biliyorsunuz. Bu aslında öyle değil. Bunu arkadaşlar istediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Burada mesela arkadaşlar şimdi yanımda gireyim, size detaylıca göstereyim. Tabi arkadaşlar ben Vodafone kampanyalarını falan paylaşırken Telegram kanalımız var arkadaşlar. Onun linkini de koyacağım ben. Oradan da bakabilirsiniz. Link falan paylaşıyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmından takip edebilirsiniz ve Vodafone videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup yorum, like, beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mesela bu benim kendi internetim. İlk başta arkadaşlar size nasıl yapıldığını göstereceğim. Sonra da internetin geldiğine dair kanıtı size göstereyim ben. Mesela avantajlar kısmı var arkadaşlar. Şuradan fırsat dünyasına gireceksiniz. Burada arkadaşlar seyahat kısmı var. Bu çoğu kişide var ama yani herkeste var seyahat kısmı ama bu kampanya herkeste gözükmüyor. Onun için arkadaşlar mesela şimdi arkadaşlar şu üstteki o biletle alttaki o bilet aynı. Üsttekini seçiyoruz arkadaşlar. Şurada fırsatı kullan butonu var. Bu herkeste gözükmüyor. Mesela şu alttakini seçiyoruz. Buradan adrese git diyor. Bu aşağıdakinden eğer yaparsanız gelmeyebilir. Ben hiç denemedim şahsen. Buradaki arkadaşlar fırsatı kullan butonuna basıyorsunuz. Buradaki kodu kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi size kodu nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ben buradan on gigabayt kazandım. beş gigabayt da değil. Arkadaşlar şurada hesabım kısmından mesela daha önce yaptığım seyahatler var. Bir gittim. iki gün sonra geri döndüm arkadaşlar. Şurada otuz Eylül Cuma gidiş. iki Ekim Pazar dönüş. Bu ikisinden toplam arkadaşlar beşer gigabayt kazandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indirim kuponu yazıyor ya, beş T L kullan, beş T L indirim almışız. yüz otuz beş T L'ye düşmüş. İkisinde de aynı arkadaşlar ve bize beş gigabayt da internet vermiş. Toplam on gigabayt. Şimdi ben bu kuponu nasıl kullanacağınızı göstereyim. Mesela buradan arkadaşlar herhangi bir bilet almayı size göstereyim. Otobüs bileti bul diyorsunuz. Tabi gireceğiniz şeyi yapacaksınız. Mesela illa sizin yapmanıza gerek yok. Biri bilet alırsa arkadaşlar siz sadece numaranızı vereceksiniz. Bu kod numaraya geliyor, yani koda gelmiyor. Mesela benim kodumu siz kullanırsanız, kendi telefon numaranızı koyarsanız sizin telefonunuza geliyor. Yani bu öyle bir şey. Ben arkadaşlarıma da yapıyorum. Mesela diyelim şunu seçiyoruz. Onayla ve devam et diyorsunuz. Şurada arkadaşlar bir yolcu diyor, koltuk numarası diyor. Şurada kupon kodu eklen kısmına yapıştırıyorsunuz ve ekle diyorsunuz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kupon aktif. yüz otuz beş T L düştü. Buraya yazacağınız telefon numarasına bu internet geliyor ama Vodafone olması önemli arkadaşlar. Turkcell'e falan yaparsanız vermiyor. Yani Turkcell hiç denemedim. Vodafone denedim. Veriyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu göstereyim size arkadaşlar. Aldığıma dair kanıtını. Yanımda giriyorum. Şurada arkadaşlar. Şurada arkadaşlar mesela gözüküyor. beş gigabayt on iki Ekim saat üç otuz yediye kadar geçerli diyor. Bu da aynı. İki tane geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün ayın beşi, yaklaşık üç gün sonrasında geliyor arkadaşlar. üç gün dört gün. Şurada gördüğünüz gibi mesaj da var. İki mesaj gelmiş. üçü otuz sekiz geçe. beş gigabayt internetimizi aldık. Yani, yani bunu böyle kazanabilirsiniz arkadaşlar tabi. Eğer kodu olmayanlar varsa hani seyahat kısmından gösterdiğim kod, bana aşağıdan arkadaşlar Telegram adresini falan ben bırakacağım. Oradan Telegram grubumuza veya kişisel olarak benim hesabıma yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazlası için devamı gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.